Evet, herkese selamlar Büyük Beşiktaş ailemiz. Sevgili Tuğba Can'la canlı yayınımızı tamamladık. Çok büyük bir teveccüh vardı. Çok büyük bir ilgi vardı. Sağ olun, var olun. Yani canlı yayında inanılmaz bir katılım oldu. Bizler de tabii ki stüdyo yayınımızda ikinci günümüzdeyiz. Bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Her gün sevgili Tuğba Can'la birlikte saat 18'de, iki gündür bunu başaramıyoruz ama 18.30'da girebiliyoruz. 18'de istisnai durumlar olmadığı müddetçe hafta içi her gün canlı yayınımızı buradan, stüdyo ortamından yapacağız. Şimdi canlı yayında da konuştuğumuz gibi şunu söylemek istiyorum. Ben hiçbir bilgiye ve duyuma dayandırmadan tamamen kendi hissiyatımla şunu söylemek istiyorum. Zaten Pascal Nouma da az önce canlı yayında söylemiş. Takım elbiseyi giyiyorum diye. Tam olarak net ne söyledi bilmiyorum ama chatte yazan arkadaşlarımızdan gördüğümüz kadarıyla Eyüpspor maçından önce ben bir kanat transferinin açıklanacağını hissediyorum. Ha, bu beklentim, hissiyatım ama olması gerekenin de bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakın şöyle bir tehlike var. Perşembe günü formalite bir maça çıkacağız. Allah korusun bir kazasız belasız. Tabii galibiyetle kapatalım. Takımımız ağır bir kamp döneminden yavaş yavaş kendine gelecek. Formumuz yükselecek. Hatırlayın geçen sene rüya gibi bir Ağustos ayı yaşamıştık. Hiçbir maçta takılmadan bir maçta takılmıştık. O da Avrupa'da deplasmanda, onu içeride telafi etmiştik. Lugano maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ama onun haricinde Süper Kupa'da malum takımı beşledik. Ligde kesintisiz ilerledik. Avrupa'da ilerledik. Araya milli ara girdiği zaman böyle bulutların üzerindeydik. Ama ne oldu? Orada eksiklerimiz gelmedi. Yönetimsel zafiyetler, masa başında Beşiktaş'ın haklarının yedirilmesi, takımın iyi kurulmaması, iyi kamp döneminin geçirilmemesi, bütün her şey üst üste gelince bir anda maalesef patladık. Kasım ayında havlu attık. Zaten ondan sonra neler oldu hepimiz biliyoruz. Şimdi yeniden aynı şeylerle karşılaşmamamız için iyi bir kamp dönemi geçirdiğimize inanıyoruz. Takım yavaş yavaş kendine gelecek, form tutacak, yükselişe geçecek. Bunun St. Peters maçında ilk yarıda bunun sinyallerini gördük, aldık. Ama şöyle bir durum var. Eyüpspor maçından sonra Eyüpspor'un da geçen hafta Konyaspor karşısında hiçbir varlık gösteremediğini gördük. Yani evimizde Allah nasip verirse Eyüp'e karşı bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Sonra Lozan'la oynayacağız büyük ihtimal. İçeride mi dışarıda mı henüz açıklanmadı sanırım. Sonra Konya deplasmanı var. Sonra bir daha Avrupa maçı ve sonra Alanya deplasmanı var. İki sıkı deplasman bizi bekliyor. Hani Kayseri maçının ertelenmesi bizim için avantaj oldu. Lozan maçlarından dolayı bir erteleme gelir mi? Gelirse ben kendi adıma sevinirim. Yani özellikle Konya maçı ertelenirse, ertelenme ihtimali varsa bizim için çok iyi olur. Çünkü Sayın Başkan'ın satır aralarında vermiş olduğu şifrelerde hani bu transfer süreci bayağı uzayacak. Son anları bekleyeceğiz. Hani Rozier Ghezzal örneğini Verdiği gibi. Ama hiçbir şey yapmayalım. Allah nasip ederse yani sol açığımızı bir an önce patlatalım. İyi bir sol açığımızı patlatalım. Yıllar sonra yani bu gözler inşallah Beşiktaş taraftarları olarak vay be bizim de artık bir kanadımız oldu diyelim. Diğer bölgeleri de artık zamana yayarak yavaş yavaş tamamlanır diye düşünüyoruz. Bugünlük bu kadar. İnşallah ilk yayınımızda transferleşmiş oluruz. Sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.